Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz gibi bizim bir Minecraft serimiz vardı. Ben işi çok güzel bir ışık sistemi yaptım. Zaten Avusturya'yı çok güzel bir şekilde eledik. Vallahi mükemmel ya. Güzel eledik arkadaşlar. Avusturya'yı, Avusturya'yı, Avustur, Avustur, Avusturya'yı yendik ama adamlara çok üzüldüm arkadaşlar. Adamlar ağladı falan. Ama bize Mert Yılok son dakikada kurtardı. Ama onlara bir dahaki iki kişi bakın hatırlıyorsunuz. Ne? Ben Aa, bunlar kaybolmuş. Çünkü internet yokken yaptım. Arkadaşlar bakın. Burası kapalı. Şimdi burada ışık sistemi var. Ben şimdi bu ışık sistemini buraya yaparsam bu böyle şey çıkıyor. Buradan da şey çıkıyor zaten ama bunu kapatmamız gerekiyor. Çünkü şu an sabah ışık var ama bakın. Gece yaptığımız zaman ikisi de açılıyor ve yanıyorlar. Bunu da U E F A'ya özel yaptım. Türkiye. Bu arada bu ışıkların bir sonu var arkadaşlar. Sonsuz değil bakın, sonsuzluğa doğru gidiyor. Ama Minecraft blok sonunda burada bitiyor. Aslında bu bu kadar uzun değil arkadaşlar. Oha lan. Buraya gidince de şey gözüküyor. Şunun sapı var ya, o gözüküyor. Neyse. Şimdi burada şimdi ışık sistemini biraz daha geliştireceğiz. Şunları şimdilik bir atalım. Lav lazım. Lav alalım. Lav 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 lav. İnşallah lavı şu sabit tutar. Şu yandaki şey. Şu lavı bir düzleyelim de. Aynen sabit tutuyor. Hep bunlara basıyorum. Aa yeter. Burada bir şey yoktu bunda. Bunda. Burada varca yapıyoruz. Oğlum ben şu... Onu koydum. Tamam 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 yapıyoruz. Böyle.
Hay anasını. Hayır. Tamam, taşma, taşma, taşma. Taşmazsan mükemmeliz. Buradan da taşma, taşma, taşma. Taşma, tamam. Bu çok güzel oldu. Bu yeni taktik. Buraya doğru taşmaz, taş, taşmaz inşallah. Taşma, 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 taşma. Taşmıyor, vallahi taşmıyor. Oğlum, ah. Taşmıyor, vallahi taşmıyor. Arkadaşlar çok güzel, daha iyi oldu. Taşmıyor bunlar artık. Bu arada bu ışık sistemini güzel yapacağız. Şu üstteki T V'yi kırdım. Çünkü düzgün olmuyordu. İyi, güzel oluyordu ama şey arkadaşlar, neydi o? Kulenin yapısını bozuyordu. Şu ustayı alalım. Bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyorsun dostum sen? Dostum sen ne işe yarıyorsun bana söyle. Hiçbir işe yaramıyorsun, evet. Çok güzel. Bu ışık sistemine yeni şeyler ekleyeceğiz. Mesela ilk önce şuradaki kaplumbağa ışıklarını kıracağız. Bunların yerine deniz feneri gelecek. Çünkü bunlar daha çok ışık veriyor. Kapatalım. Bunları da etkin etkin bırakma bırakma etkin. Arkadaşlar bakın, buralar etkin olduğu için onlar çalışıyor. Ama bakın buralar çalışıyor etkin olduğu için. Neyse. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Şu şeye, şu obsidyenlerin yanına koyalım. Bu obsidyenleri iyi düşünmüşüz. Koyalım. Kay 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 kay. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam. Lokka lokka.
Şimdi arkadaşlar buraya da şehir yadigarını koyacağız. Buraya pusula yazacağız. Ve kurtarma pusulasını alacağız. Buradan sadece bir tane lazım. Bir tanesi. Bir tane alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şimdi buradan örsü alıyoruz. Burayı iyi dinleyin. Çünkü buradan gizli giriş ben unutabilirim. O kadar beynim yok. Bu şehir kalbi de arkadaşlar. Bu kulenin içinde olacak. Bu kuleye gizli giriş yapacağım diye söylemiştim herhalde bir videomda. Giriş de tam buradan olacak arkadaşlar. Tam buradan. Burası olduğunu nereden anlayacağız? Nereden? Nereden anlayacağız? Nereden anlasak am? <laughs> Şaka şaka. Kızıltaş bloğundan anlayacağız arkadaşlar. Burayı kıracağız. Buraları da kıracağız. Tam buraya bunu koyacağız. Burada arkadaşlar sanki bir kızıltaş bloğu kaçmış gibi olacak. Bakın bir opsi bakınca gözükmüyor. Ee, bunu nasıl yapabiliriz? Burası olduğunu anlarız ya. Tamam anlarız. Hatta oraya şey koyalım. Çorak toprak koyacağım. Çorak toprak sayesinde anlayacağız. Buraya giriş yapacağız. Şehir kalbi olacak bu. Şehir element kalbi. Şehir element kalbi diye yazdık. Bize merdiven lazım. Merdivenle ineceğiz aşağı. İlk önce bunu kıracağız. Sonra buradan merdivenler olacak. Böyle aşağı aşağı. Bayağı derine ineceğiz.
Bu arada arkadaşlar bunu sakın kendi dünyanızda denemeyin. Çünkü ben video dışı şeyler yapıyorum. Hebele hübele denemeniz içindir. Zaten hebele hübele bitti ya. Niye bitti ya? Ben de niye bastıysam. Neyse boş verin onu. Bazı yerlerde böyle şey olacak. Deniz feneri. Hop. Koyuyoruz. Devam ediyoruz. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Aşağı. Bu bayağı derinde olacak. Çok fazla derine ineceğiz. İn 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 diye iniyoruz. Buradayız. M M M in in in. Yeter bu kadar ya bence. Yeter yeter. Yeter. Yeter arkadaşlar yani. Çok o kadar da derin yapmayalım. Burada bitiyor. Ve direkt onu özel bir kapsülün içine alacağız. Arkadaşlar ben hesaplayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ortadan orta, orta burası. bir, iki, şurada bir, iki, üç, tamam. Şuradan yapalım. Buraya özel kapı, buraya özel kapımızı koyacağız. Demir kapı koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Bir de şöyle arkadaşlar. İki yerden böyle ortak olacak. İki yerden de girebilecek. Şimdi buraya bir şalter koyacağım. Bu bunlar kapıları açıyor.
Burası da burası da aynı yere gelmesi gerekiyor. O yüzden böyle yan yana açacağız buraları. Bu da arkadaşlar bu kapıları böyle yapmasak. Bunları kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Şunu da kır. Böyle yapalım. Şöyle kapıları koyarız. Ya da tam ortaya koyalım arkadaşlar işte. İşte şu kapıdan koyacağım. Çarpı kapı. Buradan girdiğimizde karşımızda olacak. O bir kapsülün içinde olacağı için bir, bir yer ileri gideceğiz. Çünkü tam burada olacak. Koydum. Şehir element kalbi. Şehir element. Pardon, yok ettim. Da hiçbir şey. Bunun adı arkadaşlar şehir element. Elementi diye yaptık ve koyduk. Kapsülün arkasından gözükmeyecek arkadaşlar. Gözükmeyecek şekilde yapacağım. Ama bu kapsül arkadaşlar camdan olacak. Ama isminin arkadan gözükmemesi gerekiyor. Buradan da bakın gözükmüyor. Çünkü özel bir kapsül içinde. Ya şöyle mi yapsak lan? Yaparsak uzaktan göremezler aynen. İşte orada.
Bu arada arkadaşlar, benim size güzel bir haberim var. Neyi biliyor musunuz? Eğer buraya girerseniz ceza alıyorsunuz. Şaka şaka. Bu arada bu camları arkadaşlar, bu camları kıramaz. Sadece bakabiliyorlar. Ama yerini sadece ben bileceğim. Ve siz kimseye söylemeyeceksiniz. Ve burayı kapatacağım. Ve arkadaşlar şey koyacağım, çim. Da buraya çiçek koyacağım anlaşılmasın diye. Bundan koyacağım, sürahi. Lan kimse anlamaz ki bunu. Neyse. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz. Ve bakın işte. Buraya size sürprizimi söyleyeceğim. Burada sürprizi göreceksiniz. Ama bir dahaki videoda ve görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki arkadaşlar bir dahaki videoda işte sizce bir dahaki videoda buraya bir market yapmamı istiyorsanız bu videoya altı like atın arkadaşlar. Eğer bu videoya altı like gelirse yeni bölüm ve yeni şey yapacağım arkadaşlar. Bina ya da market yapacağım. Kanalda oylama gelecek ve görüşürüz.